Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kimyasal tepkimelerle denge sabiti arasındaki ilişkiyi söyleyeceğiz. Daha önce Hess yasasında tepkimeleri toplamıştık hatırlarsanız. Burada da denge tepkimelerini toplayacağız. Birden fazla denge tepkimesi toplanırsa denge sabitleri çarpılır. Bakın burada iki tane denge tepkimemiz var. Bunları taraf tarafa topladığımızda bakın şu kükürtler nedir? Karşılıklı gider. Buradaki bir oksijen, buradaki bir oksijeni giderse burada 1 bölü 2 O2 kalır. Geri kalanları topladığımızda SO2 artı 1 bölü 2 O2 eşittir SO3 tepkimesi kalır. İşte tepkimeleri toplamıştık. Denge sabitlerini de çarpıyoruz. 2 çarpı 4 ne yapar? 8 yapar. İşte birden fazla denge tepkimesini bu şekilde toplarsak denge sabitlerini de çarpıyoruz. Burada iki şeye dikkat edeceğiz. Birincisi, bir denge tepkimesi ters çevrilirse eğer denge sabitinin çarpmaya göre tersi alınır. Yani 1 bölü Kc eksi birinci kuvveti oluyor. Bakın burada bulduğumuz denge tepkimesini KC'sini bulmuştuk 8 diye. Bu tepkimeyi ters çevirirsem ben bakın burada SO3 eşittir SO2 artı 1 bölü 2 O2 şeklinde ters çevirdik. Denge sabitinde nedir? 1 bölü 8 olarak yazıyoruz. Bakın çarpmaya göre tersini aldık. İkinci olarak da denge tepkimesini herhangi bir katsayı ile çarparsak o sayı denge sabitine üst olarak geçiriyoruz. Burada yine bulduğumuz bakın KC'sini bulduğumuz 8 olarak bulduğumuz bu tepkimeyi 2 ile genişletirsek yani 2 ile çarparsak çarptığımız sayıyı denge sabitine bakın üst olarak yazdık bakın. 8'in ikinci kuvveti ne yapar? 64 yapar. Yani hangi sayıyla çarpıyorsak tepkimeyi o sayıyı KC'ye üst olarak yazıyoruz. Şimdi bunlarla alakalı örnekler çözelim. İlk örneğimiz 2014 yılında üniversite sınavında sorulmuş bir soru. N2 artı 3H2 eşittir 2NH3 tepkimesinin Kp değeri 49 olduğuna göre NH3 eşittir 1 bölü 2 N2 artı 3 bölü 2 H2 tepkimesinin aynı sıcaklıktaki Kp değeri kaçtır diye sormuş. Yukarıdaki tepkimeyi kullanarak Kp değerini 49 olarak vermiş. Bu tepkimenin Kp değerini hesaplayacağız. Şimdi ilk olarak baktığımızda bu tepkimede NH3 ürünlerde, burada ise girenlerde. Ne yapılmış? Tepkime bir kere ters çevrilmiş bakın. Tepkimeyi ters çevirmişiz. Bir de katsayısına baktığımız zaman bu tepkimenin katsayısı 2 iken bu tepkimenin katsayısı 1. Ne yapılmış? Yarısı alınmış. 1 bölü 2 ile aynı zamanda çarpılmış diyoruz. Şimdi Kp değerini hesaplayacak olursak Kp eşittir. Şimdi bu tepkimeyi ters çevirdiğimiz için KP'nin çarpmaya göre tersini alıyorduk. 1 bölü 49 oluyor. Bir de bunu 1 bölü 2 ile çarptık. Yarısını almıştık. Çarptığımız sayı KP'ye üst olarak geçiyor demiştik. 1 bölü 2. kuvvetini alacağız. 1 bölü 49'un 1 bölü 2. kuvveti yani karekökü ne yapar? 1 bölü 7 yapar. Cevap B şıkkı olur. Bu örneğimizde iki tane denge tepkimesi vermiş. Verilen denge tepkimelerine göre aynı sıcaklıkta bu tepkimenin denge sabiti Kc kaçtır diye sormuş.
Yukarıdaki denge tepkimelerini kullanarak, toplayarak bu tepkimenin denge sabiti Kc'yi hesaplayacağız. Bunun için yukarıdaki tepkimeleri topladığımız zaman bu tepkimeyi verecek şekilde düzenleyeceğiz. Bakıyoruz tepkimemize, girenlerde demir atomu var. Yukarıdaki tepkimelere bakıyoruz. Birinci tepkimede ürünlerde demir atomu var. Bunun girenlere gelmesi lazım. Bunun için birinci tepkimeyi öncelikle ters çeviriyoruz. Aynı zamanda katsayısı 2, bakın demirin katsayısı. Burada ise demirin katsayısı 1. 2 yapmak için bir de bunu 2 ile çarpıyoruz. Şimdi bu düzenlemeyi yazarak tepkimemizi yazalım. Ters çevirip 2 ile çarpıyorduk. 2 tane demir artı 2 tane CO2 eşittir 2 tane demir oksit artı 2 tane karbon monoksit. Tepkimemizi yazdık. Peki denge sabiti, tepkimeyi ters çevirdiğimiz için denge sabitinin çarpmaya göre tersini alıyoruz. Yani 1 bölü 2 idi. 2 bölü 1 yapıyoruz. Aynı zamanda 2 ile çarpmıştık. Çarptığımız sayıyı da katsayı olarak, yani üst olarak geçiriyoruz. O zaman denge sabitine 2'yi üst olarak yazdık. Buradan kaç çıkar sonuç? 2'nin karesi 4 çıkar. Şimdi tekrar tepkimemize bakıyoruz. Girenlerde O2 var. Yukarı bakıyorum. O2 ikinci tepkimede girenlerde, bu da girenlerde. Katsayısı da aynı. O zaman ikinci tepkimeye herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Aynen yazıyorum ikinci tepkimeyi. 2 tane CO artı O2 eşittir 2 tane CO2. Bu tepkimenin denge sabiti de aynen yazdığımız için 4. Onu da aynen yazdık. Şimdi tepkimelerimizi topluyoruz. Tepkimeleri topladığımız zaman denge sabitlerini çarpıyoruz. Şimdi tepkimelerimizi toplarken bakın şöyle eşitliğimizin zıt tarafında, yani iki tarafında olanlar karşılıklı. Mesela orada iki tane CO var. Burada da iki tane CO var. Karşılıklı gidiyor. Burada iki tane CO2 var. Burada da iki tane CO2 var. Bunlar da karşılıklı olarak gitti. Geriye ne kaldı? Burada iki tane demir kaldı. 2 tane Fe artı burada bir tane O2 kaldı. O2 eşittir. Bu tarafta da iki tane demir oksit kaldı. 2 tane FeO. Evet, bizden istenilen tepkime oluştu mu? Evet, bizden istenilen tepkime oluştu. Tepkimeleri toplamıştık. Denge sabitlerini ise çarpıyoruz. O zaman bu tepkimenin denge sabiti bunların çarpımına eşittir. 4 çarpı 4 ne yapar? 4 kere 4 16 yapar. Cevabımız D şıkkı olur. Buradaki örneğimiz ise 2012 yılında çıkmış bir üniversite sınav sorusu. Yukarıdaki ikinci ve üçüncü tepkimelerdeki verilere göre birinci tepkimenin delta H ve Kc değerleri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş.
Burada ikinci ve üçüncü tepkimeyi kullanarak birinci tepkimenin delta H ve Kc değerlerini bulacağız. Bunun için ikinci ve üçüncü tepkimeyi topladığım zaman birinci tepkimeyi oluşturacak şekilde düzenlememiz lazım. Bakıyoruz tepkimemize, birinci tepkimeye. Girenlerde bir tane CH4 var. Alttaki tepkimelere baktığımız zaman CH4 nerede? Üçüncü tepkimede ürünlerde bakın. Ne yapmamız lazım? Bunu girenlere geçirmemiz lazım. Yani girenlere gelmesi lazım. Bunun için üçüncü tepkimeyi ters çeviriyoruz. Kat sayısına bakıyoruz. 1, 1. Kat sayıları aynı. Herhangi bir sayı ile çarpmaya gerek yok. Şimdi yazalım ters çevirip bu tepkimemizi. CH4 artı H2O eşittir CO artı 3 tane H2. Tepkimemizi ters çevirdik. Hess yasasından hatırlayalım. Bir tepkimeyi ters çevirdiğimiz zaman delta H işaret değiştiriyordu. O zaman bu tepkimenin delta H'ı bakın yukarıdaki eksi 226 idi. Tepkimeyi ters çevirdiğimiz için artı 226 olur. Yine aynı şekilde bir tepkimeyi ters çevirdiğimiz zaman denge sabitinin çarpmaya göre tersini alıyorduk. O zaman bu tepkimeyi ters çevirdiğimiz için Kc'yi 1 bölü Kc olacak. Yani bu tepkimenin Kc'si de 1 bölü 190 olacak. Çarpmaya göre tersini aldık. 1 bölü 190 oldu. Şimdi yine tepkimemize bakıyoruz. Girenlerde 2 tane su var. 2'de ve 3'te ikisinde de su var. Bu kafamızı karıştırabilir. O yüzden geçiyoruz. Karbondioksite bakıyoruz. Ürünlerde bir tane karbondioksit var. Aşağıdaki tepkimelere bakıyoruz. İkinci tepkimede de bir tane karbondioksit var ürünlerde. İkisi de ürünlerde. İkisinin de katsayısı 1. O zaman ikinci tepkimeyi aynen yazacağım. Hiçbir değişiklik yapmama gerek yok. Peki yazalım. CO artı H2O eşittir CO2 artı H2. Aynen yazdığımız için tepkimeyi delta H'ımız da eksi 36 yine aynı. KC'miz ise yine 1.4 aynı şekilde yazdık. Şimdi bu iki tepkimeyi taraf tarafa topluyoruz bakın. Tepkimeleri topladığımız zaman Hess yasasından hatırlayın ısıları da topluyorduk değil mi? Delta H'ları da topluyoruz. Ama KC'leri ne yapıyorduk? Çarpıyoruz. Denge sabitleri çarpılır. Şimdi bu iki tepkimeyi taraf tarafa topladığımızda şu tepkime okunu yazalım. Bakın bunun eşitliğin iki tarafında aynı olanlar birbirini götürür. CO'lar iki tarafta da var birer tane götürdü birbirini. Başka götüren var mı? Yok. Şimdi geri kalanları yazalım. Burada bir tane CH4 var. CH4 artı bir tane su burada var. Bir tane de burada var. İki tane su. Başka kalmadı bakın. Ürünlerde burada bir tane karbondioksit var. Yazıyoruz. Artı 3 tane H2 burada. Bir tane H2 de burada. 4 tane H2 oldu. Şimdi peki bizden istenilen birinci tepkimeyi elde etmiş olduk mu? Bakın aynısını elde etmiş olduk. Peki bu tepkimenin delta H'ı nedir dediğimizde tepkimeleri topladığımız zaman delta H'ları da topluyorduk değil mi? Hess yasasından hatırlayın. Birden fazla tepkime toplanınca ısılar da toplanır.
Peki ikisini topladığım zaman artı 226 eksi 36 daha ne yapar? Artı 190 yapar. Peki tepkimeleri topladığım zaman denge sabitlerini ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Bu ikisini topladığımız için bunun denge sabiti de bu iki denge sabitinin nedir? Çarpımına eşittir. Yani 1 bölü 190 ile 1.4'ü çarpıyoruz. O zaman sonuç ne olur? 1,4 bölü 190 yapar. Peki bunlar hangi şıkta var bakalım? Evet, C şıkkında ikisi de var.